Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, öreni, kanalymyza hoş geldiňiz. Ömür Yüksel. Gülüm Baktaşa durmuşa çaykmaga tayinlanan Barış Baktaş'ı kabir sögi habarlary palaştı. Hemmeler ge galdylar. Tehli vitmejiklikler meni hasabatymda. Dovam etmezden ozal. Kanalyma azilmagi, habarnamalary işgeleştirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Gümenje dünsi. Güçli depginde. Owadan aktrisa Ömür Yüksel soki sosyal medya azgisi bilen yazarlanlaryny ge galdyrdy. Ki sögülisi Barış Baktaş, köp vakt biri ayrılışan Gülüm Baktaş'a birinçe vakt biri durmuşa çaykmaga tayinlanar. Şelerde bolsa, amuri şahsi habarlary. Bu soragi orta A T'de, olary arasında henizem bir zat var mı? Ömür Yüksel ayında Barış Baktaş'ı Instagram hekasında iberen sögi habarlary ekran suratların palaştı. Barış'ı, men seni attan çıkarıp bilemok, sen hakta pikir edrin Ali sözlemleri ulanmagi. Sosyal ulgamlarda uli seslenme döretti. Mundan başgajda. Bu habarları Barış'ı Gülüm Baktaş'a toğuna talik görn vaktinde iberilmegi. Bu vakani T Z'ye derey çıkardı. Şigirtlerini arasında çalt aradilan suratlar. Tabloid metbugat yanda tolkun döretti. Köpler. Barış'ı Gülüm bilen gatnaşigi barada sorak edip başladılar, belekiler amuri. Bu habarlary palaşmak sebbini vedel ettiler. Kabir ulanviler, Amur Barış'ı henizem söğüp biler. İp, kibirleri, muna ersinde has çur bir hekabar, deyip tescir verdiler. Bu vakadan so Ömür Yüksel D Y M D'ye, o akin adamlar. Ovadan aktrisani bu habarları gahar gazap sepli iberendigini öğe sürler. Barış Baktaş entek resmi beyanat vermedi. Şelerde bolsa, perdne ayrısında aranma şişeye. Habarlar erleştirilenden so Barış'ı hovsala düşendigini ve Aktay Gülüm Baktaş'a düşündürmge mebur bolandigi görkez. Bu vaka günü dowamynda sosyal medyada iköp gürlän mozukları biri boldy. Urnallar, sögi üç burçligi iza gadip geldi mi? Bu vaka Barış bilen Gülümü tomeylnamalarına davajanceli T S R edip biljekdigi baradaki habarlary döretdi. Hamur Yükseli Batırga azgisi, öki romantik gatnaşyklary henizem diridigini ve govidini.
Gümence dünsinde bolşi Ali hiç zade oktugini ene bir gezek subut etti. Aklamalar dogry bolsa. Bu vaka akin günlerde has köp garaşylmadik hadisa döredip biler. Hizirlikçe hemmeler Barış Baktaşy ve Gülüm Baktaşy resmi beyanatlarına garaşarlar. Şelerde bolsa, bir. Satanik, amuri bu habarları erleştirmegi. Sögi ve dönüklük hekalarını şu bizneste hemişe I G E Z Y K L E D E G N E N bir gezek subut etti. Bu vakadan so şu bir biznes dünsi ilk bölündü. Bir topar umur. Yükseli bu azgi bilen Barış Baktaşy ve Gülüm Baktaşy utandırmak istendigini öne sürdü, belki bir topar, bu habarlar hakip olsa, Barış em öz ölümünü öz üstüne aldı dedi. Yağmur Barış Gülüm hastagi günü dovamında sosyal medyada abalandı, ulayviler. Bu vaka mülerçe gezek tescir verdiler. Gülüm Baktaş'a Akin çeşmeleri haberine gör. Haberler erleştirilenden so.